Arkadaşlar on üç Ekim iki bin yirmi üç saat altı yirmi yedi, altı buçuk, on üç Ekim. Şu güzelliğe bakın ya. Şuna bakın arkadaşlar. Çekeceğim kendim şimdi. Şuna bakın. Şuna bakın. Bir yer bulduk. Tesadüf. Şöyle. Bir elimde. Şimdi bir tanesini açacağım. Dönüyorduk. Şu anda. Oo, altta da var. Şuna bakın. Harika ya Kemal. Çok güzel. Şuna bakın. Güzelliğe bakın. Dönüyorduk. Bunlar son anda çıktı. Şuna. Şuna. Şu güzelliğe bakın abi. Şuna. Şurada bulduk. Gider ayak. Akşam pazar oldu bu. Kalın sağlıcakla.
Fotoğraf, fotoğrafta kalmış ki.
Ha, fotoğrafı al dedin ya en son.